Merhaba arkadaşlar. Bugün Temu'dan aldığım ürünlerim geldi. 2 adet oyuncak aldım. Evet. Poşetimize kargomuzu açıyoruz. Bir adet minyatür uçak aldım. Mi Su 27 diye geçiyor. Güneş enerjisiyle pervane dönüyor. Arka kısmına koku koyup arabaya aksesuar olarak da kullanabiliyoruz bunu. Şu şekilde. Oo, bayağı güzel. Gerçekten. Şöyle şuradan şu netleyelim. Buradan işte içine kuru kokular koyup ve koyduğumuzda güneş enerjisiyle dönüyor. Gayet güzel. Gerçekten. İki kanatından da güneş enerji paneli var. Bu tarafı sökmedik biz. Evet, diğeri de dans eden kurbağa. Bu sevimli kurbağamız. Bu şekilde dans ediyor. Başka bir şey yok.